Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Y K S hazırlık sürecimizde on birinci haftaya geldik. Her hafta düzenli bir şekilde çalışarak küçük adımlarla büyük sonuçlara ulaşmayı hedefliyoruz. Bu videoda sizlere on birinci hafta için ders çalışma programını anlatacağım. Hangi derslere, hangi konulara odaklanmanız gerektiğini adım adım birlikte göreceğiz. Eğer önceki haftaları kaçırdıysanız onları da izlemeyi unutmayın. Hadi gelin on birinci haftanın planına başlayalım. Evet arkadaşlar, pazartesi gününe baktığımız zaman Türkçe dersinde sözcükte yapıyla merhaba diyoruz haftaya. Matematikte ise üslü sayılar konumuz var artık. Fizik dersinde ise çembersel hareketler konusuyla devam ediyoruz. Arkadaşlar coğrafya dersinde ise küresel ortam, bölgeler ve ülkeler konusuyla pazartesi gününü bitiriyoruz. Salı gününe geldiğimizde ise otuz adet paragraf çözümümüz var. Matematikte üslü sayılar konusu devam ediyor arkadaşlar. Fizikte ise çembersel hareketler devam ediyor. Kimya dersinde ise gazlar var. Felsefe dersinde ise yine konu tekrarı ve soru çözümü yapıyoruz arkadaşlar. Çarşamba gününe geldiğimizde ise otuz adet paragraf çözümüyle devam ediyoruz. Geometriye geldiğimizde ise konu tekrarları, soru çözümü arkadaşlar başlıyor. İki ders yine peş peşe. Biyoloji dersine ise insan fizyoloji, fizyolojisi konusuyla devam ediyoruz. Matematikte yine üslü sayılar devam ediyor arkadaşlar. Din kültürü dersinde ise konu tekrarları, soru çözümü var arkadaşlar. Haydi geçelim Perşembe gününe. Biyoloji dersinde insan fizyolojisi devam ediyor yine. Geometride konu tekrarları, soru çözümü var. Yine iki ders peş peşe arkadaşlar. Kimya dersinde gazlarla devam ediyoruz. Tarih dersinde ise unutmadan kalbimizi atalım. yirminci yüzyılda Osmanlı Devleti konusundayız artık. Biliyorsunuz her gün düzenli olarak canlı yayınlarda soru çözümü yapıyoruz. Bu canlı yayınları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, Cuma gününe geldiğimizde ise biyoloji dersinde insan fizyolojisi konusuyla devam ediyoruz. Matematik dersinde üslü sayılar konusu yine devam ediyor. Kimya dersinde gazlar konusu devam ediyor. Fizik dersinde ise çembersel hareketler devam ediyor arkadaşlar. Haydi hızlıca tahtayı sildikten sonra cumartesi günü neler yapacağız? Bir de ona göz atalım. Tamamdır. Cumartesi günü arkadaşlar haftalık genel tekrarlarımızı yapıyoruz. Her dersten en az yirmi soru çözümü yapıyoruz. Atıyorum gazlar konusuna çalıştıktan sonra yirmi adet soru çözümü yapıyoruz. Pazar günü ne yapıyoruz hocam? T Y T deneme sınavı artı A Y T deneme sınavı yapıyoruz arkadaşlar. Birinci haftadan itibaren yaptığımız bu deneme sınavları bizim hangi netlerden hangi netlere geldiğimizi görmemizde çok işe yarayacak arkadaşlar. Bunun Çok faydasını göreceğiz. Hiç merak etmeyin. Evet hocam, biz haftayı bitirdik, denemelerimizi de yaptık. Ne yapacağız? Arkadaşlar, günlük bir saat genel tekrar yapılacak. Günlük en az yarım saat kitap okuma yapılacak. Bunun karşılığını Türkçe dersinde ve diğer derslerimizde de okuduğunu anlama kısmında alacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ve bu kadar dersi eğer yaptıysanız eksiksiz bir şekilde kendimize ödül vereceğiz arkadaşlar. Ödülsüz haftayı kapatmıyoruz biliyorsunuz. Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir açıklama da yapayım. Bütün P D F'lerimizin linki açıklama kısmında yer alıyor arkadaşlar. Diğer, e, haftalık planlarımızda yine açıklama kısımlarında yer alıyor. Evet arkadaşlar, on birinci haftanın ders çalışma programını tamamladık. Unutmayın, önemli olan istikrarlı çalışmak, az ama düzenli çalışmak sizi hedefinize ulaştıracak. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda bu hafta hedeflerinizi paylaşırsanız haftaya on ikinci haftanın programıyla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bol başarılar dilerim.